Dizler üstüne çök. Bak.
Kafayı koy Yusuf.
Kafayı koy.
Şu an nerede oturuyorsun? Eğlenceli duruyor. Oynamak istiyorum. Benle de oynayın.
Bak. Bir hokka. İki hokka. Tamam.
Oğlum böyle olmaz.
Üç hokka. Lan bozma ya oğlum.
Neden benimle oynamıyorsunuz bu oyunları arkadaşım ya?
Bir hokka.
Sen bunu çek, bu videoyu isteyeceğim senden.
İki hokka. Üç hokka. Dört hokka. Beş hokka. Altı, yedi, sekiz, dokuz, 10 hokka.
Gülmekten öldüm resmen. Ama o çizgili çok fena. Tecavüzcü Coşkun gibi. <laughs>
Bir hokka. İki hokka. Üç hokka. Dört hokka. Beş hokka. Altı, yedi, sekiz, dokuz, 10 hokka.
Yapayım yarrağım şimdi. Allah böyle yapmasın.
Bir hokka. İki hokka.
Moruk. Ha, çekiyor mu?
Sigaramı bırak, sigaramı bırak. Eğleyin.
Yusuf genelde ilişkiden sonra içiyorsun.
Hadi hadi. Bak oğlum zaman yeter ben yaparım sana. Çabuk çabuk öyle bekleme yok. Hızlı hızlı.
Nasıl ya?
Hadi şuraya bak.
Çabuk boşalt çabuk.
Hadi oğlum bak alırım ben şimdi seni ha.
Ayıptır ya.
Ya hadi.
Oğlum bu oyun amına.
Öyle
Tamam.
ya tamam oğlum bak gel gel gel.